Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of War 2 oynuyoruz. En son Hard'da bitirmiştik. Hard'dan sonra Extra mod var. Insane modu. Bayağı zor olacak. Ben tabi biraz çalıştım. Direkt aç bunu. Bunu aç. Buradan direkt altını yükselt. Altını yükselteceğiz. Daha fazla altın düşsün. Bir de hep burada adam bekleyeceğiz. O da vursun diye. Baksana ölmüyor. Bak kaç vuruyor bizimki? 31 vuruyor, 32 vuruyor. Ölmüyor gibi ya. Bu uzakçı basacağız. Hızlandırak bu uzakçı. Başka abi şey var, özellik basacağız. Uzakçı. Bayağı zor olacak bizi ya. Ölmüyor baksanıza ya. Bak kaybetmeyecek. Bas. Bas. Bas bas bas. Oo, ölmüyor lan. Kaybediyoruz lan. Hadi. Hadi vur vur. Kaybedeceğiz adam şeyden atarsa kaybedeceğiz. Dinozor var ya bu. Bundan atarsa kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Biraz geri gelsinler. İleri gittiler. Ölmesi gerekiyor onların. Yani şu olmaz. Vurun artık. Vur tara. Nasıl eriyor? İzliyor musun? Eriyor. Adam çağ atladı oğlum. Ben çağ atladım. Bununla basmamıza gerek yok ya. Ekstra mod ya. Boşa para harcamamıza gerek yok. Uzakçı bas. Bunu güçlendireceğiz. Daha fazla altın düşsün, daha da hızlı geçecek. Ta buradan vuruyor hepsine. Uzakçı basacağız. Adam bundan basmaz. Kaç kilit açılıyor bu? 600 TL verip vereceğim. Bunu yükleyip bunu almam gerekiyor. Bas yine uzakçı bas. Bak bayağı fazla vuruyor ya. Direkt eritiyor. Tarıyor ama çok az vuruyor ya. 6 7 3 vuruyor. 6 7 5 6 vuruyor ya. Hadi. Bak bu ölmüyor. Tank canı Kaç bunun ya? 400, 1140. Bu kaç? 210. Güzel. Uzakçı var ya. Uzak. Kaslarımıza çıkalım, böyle giderse alacak bizi ya. Bunu asmak gerekiyor da sonra para harcayamam. İttifakımız yetmiyor. Ya şu an biraz kazanıyorum. Adam bundan bastı. Bak bunu basmak güzel. Bunun canı az. Yok lan 400. Ama fazla para veriyor o yüzden şey. Ama uzakta biraz unuttum basmayı ya. Arkadaşlar bu ne uzakçı bas. Full altı bak ölmüyor. Ha, iyi para düşecek ondan. Düştü. 400 kaç 400'e falan düşecek. Ben tam göremedim. Kaç 400. Uzakçı. Tam 10 oldu. Artık parayı bitirebilirim ya. 10 oldu ya. Eritiyoruz. Gidiyoruz. Öl. Öl artık. Yükselttim. Şimdi bu yüceden basacağım ben. Bu yüce kilini atacağım. Bu da uzakçı ya. Çünkü bunların hepsi yakınca bir tek bu uzakçı olsun, kilidi atmak zorundayım ben. Kaç? 156. Asmak zorundayız. Şu an işte uzakçı basamıyorum. Hadi. Baksana öldüremiyoruz hiç. Kaybedeceğiz burada gibisi. Çünkü ölmüyor ya. Büyücüden basmamız gerekiyor ama para bitmeyecek. Baksanıza. Büyücüden mi? Buna basım uzakçıydı bu. Uzaktan vuracak orada. Vur. Tanklıyor bu da, vur. Vur. Vur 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 vur. Vur. Canı niye azaldı lan bunun? Büyücü oradan mı vurdu? Oha büyücüye bak. Burada kaybedeceğiz gibi. Uzakçı ne bastı? Vur uzakçı. Vur. İyi vuruyor. Allah ölecek. Ta oradan uzakçı vuruyor. Bas bundan bas. Bu ölmeyecek çünkü. Ölsün.
Abi kaldık böyle ya. Bak işte bunlar bas. Bunlar fazla vuruyor. İndirmemiz gerekiyor onları. Allah kaybetsin. Aha aldık. Çok iyi gidiyoruz şu an. Buna basarsak çok, çok geride kalırım. O yüzden bunu basmam lazım. Öl. Bundan bas şimdi. Vuracak, uzaktan vuracak bunu. Vur. Döv onu. Bana mı vuruyor lan bu? Adam çağ atladı lan. Hayır bak çağ atlayacağız ya, bu okçu kilidi açıyor, o yüzden okçu basacağız. Sıkıntı oluyor. Daha burayı bunu bile geliştiremedim ben ya. Hayda nane yedik burada. Oklar gelmesin bize. Gel bas buradan. Vursun. 50-50 vuruyor. Oyuncu tank ya bu. 50-50 51-51 vuruyor. Çok vuruyor lan bu. Ölmüyor ki. Aksine okçu bunu nasıl alabiliyorsun ya? Ölmen gerekiyor ya. Tam basa alacak yani. Çağ atlamamız gerekiyor. Atlayamıyoruz. İşte iksiri mod, ekstra mod ne? Çok zor. Atlanmıyor ki. Bir de bunu yükseltemiyorsun ya. Kule de hasar vurmuyor. Çok az vuruyorsun. 6 vuruyor ya. Sonra canları uçtu. Kaç bin olmuş sonra. Çarpmasa kurtuluyorsun. Kesin bizimkiler öldüremiyor. Ama burada gittik. Okçu bas yapacak bir şey yok. Burada. Burada gittik. Bizim okçu alır mı onu? Alıyor gibi. Güzel adam burada oyun hadi lan. Yok bu adam ölmüyor. Bunu mu satsak acaba? Hadi. Aldık aldık. Oyun dönecek mi? Şimdi bu gelmeyecek ki oğlum bizim her türlü kaybettik biz. Ama kaybettik. Ne yapacağım belli. Bunu satacağız. Tamam.
Bundan bas. Full bundan bas. Başka yapacak başka bir şey yok. Hay anasının gözü ya. Ha tam buraya gelmedi. Alacaktım. Yükseltebiliyoruz mu? Oo çok para şu an alamıyoruz. Bunlar da ölmüyor şu an. Geri durması gerekiyor bizimkiler. Alamıyoruz mu işte? Abi bunu alak ya binlik. Bana kule dursun. Hasar vursun. Vuruyor az. Hadi. Vuruyor, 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 vuruyor. Şimdi full okçu. Eriteceğiz onu. Vurun. Çok pis eritiyoruz. Alıyoruz gibi ya. Abi kulenin canı bayağı gitti ya. Çok sıkıntı. Bunu almışsınız iyi ki. Bayağı 20-20 vuruyor. Full okçu bas. Bunlar iyi. Bunlar gelmesi güzel. Altın geliştireceğiz. 2000. Ya da şey. Yeni şey alacağız. Bak direkt öldü zaten. Yok. Tersini bas. Çok yok. Yükselt. 10 okçu oldu şu an. Adam askere geçti ya. 10 okçu. Abi 10 okçu. Abi onlar bayağı tarıyorlar ya. Oo bunlar ne yapıyor? Bunlar yok ediyor. Bas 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 bas. Yapma de bitti. Oyun bitti burada. Evrim geldi. Okçu basıyoruz artık. Silahçı basıyoruz. Dur bekle. Oyunu dur. Bas bunu. Bunu bas. Sat bunu. Kaybettik. Vurun lan. Kaybettik. Abi nasıl kaybediyoruz ya? Oğlum. Kaybettik. Abi anlayamadım ki. 10 kere çektim ben. 10 kere beni nasıl kaybettim ben ya?